Regli sancısı. Bunu mu?
Ya bir şey diyeceğim. Hazır kayıttayken.
Oğlum aynı cihaz değil mi onun? Bunun hamilesini göstermişlerdi zaten.
Kaçırmayız herhalde bu şeyle.
Yok.
Kardeşim vallahi her şey hazır olmak lazım.
Olmaz değil mi öyle bir şey ya?
Hazır mıyız? Başlayalım mı?
Tabii.
Oğlum sen çok gergin gözüküyorsun ha.
Gerginim.
Elleri böyle böyle yapıyor yani.
Biraz gerildim.
Çok ilginç bir bölümüne hoş geldiniz diyorum efendim.
Aynı değil, he.
Hoş bulduk.
Teşekkürler.
Abi bu ne ya?
Hoş bulduk.
Ölü evine gelmişsiniz gibi. Öncelikle Tepkikolik ekibinin ergen kızı Yaren Kılıç bizlerle birlikte. Bir alkış alabilir miyiz Yaren?
Ya bunu en iyi bir kadın yorumlar tabii. Ama sonuçta her kadının da yaşadığı adet ağrısı, sancısı farklı.
Bravo Baturay.
Bir de Ömer var, işte Batuhan var, şey var, Murat var. Bir de tabii ki önceki videolarımızdan da herkesin tanıdığı... Ne oldu, bir şey oldunuz?
Görüyorsun değil mi? Görüyorsun.
Seçil hocamız bizlerle birlikte. Hocam hoş geldiniz.
Merhabalar.
Bravo hocam.
Tamam o zaman Twitter için bana şey verin. Söyle adını. Bütün ben takip ettiğim yayıncısıydı, o suydu, bu suydu. Yakınca herkes takipten çıkayım. Orada güzel önerdiğiniz yerler var. Sadece onları takip edeyim. Bir bakayım Twitter'a ne oluyor. Yani sağda solda abuk subuk şeyler çıkıyor mu?
Murat, bugün niçin toplandık abi buraya?
<laughs> Ne bileyim, manyak mıyız neyiz, acı çekmeye gelmişiz.
Daha önce erkeklere
Kişiye göre değişen bir ağrı yok demiş bir kadın izleyicimiz.
Burada zaten
Nasıl yok ya?
OG çekmiş arkadaşlar.
Kimisi çok normal atlatıyor, kimisinin ağzına sıçılıyor.
Yer alan ve erkeklerin uzak olduğu bir konu olan adet sancısını erkeklere deneteceğiz. Öncesinde Yaren deneteceğiz, sonrasında erkeklere deneteceğiz efendim. Yaren'cim şimdi sen regle sancısını çeken bir arkadaşımız olarak nasıl tarif edersin mesela bu sancıyı bize?
İnanılmaz bir kasılma, arkasından içimin söküldüğünü hissetmeyle biten kötü ağrılar.
Hocam peki gerçekten içimiz sökülüyor mu? Ya içiniz sökülüyor mu daha doğrusu?
Aynen öyle.
Sökülecek mi
Sökülüyor.
<laughs> Bizim de sökülecek mi?
Aslında içimiz sökülüyor.
Acı eşiğine bağlı. Yani diyorsunuz ki ağrı acı aynı.
Rahim içindeki Doku tekrar kalınlaştığı duvardan ayrılarak dökülüyor.
dayanma gücüne göre değişiyor.
Deri değiştirmek gibi bir şey aslında.
Sanmam öyle olduğunu ya.
Yani aslında bir tabaka sünger gibi düşünün.
Evet.
Bence değişiyordur oğlum. O kadar kadın arkadaşım var, tanıdığım kız arkadaşlarım oldu.
Parça parça Birlikte atılıyor dışarıya.
Acı eşiğiyle falan bilgisi yok bence onun. Hatta bazı aylar çok yoğun yaşıyorlar, bazı aylar daha hafif atlatıyorlar. Garip garip tripler orada.
İşte.
Ne?
Hocam
Allah cezanı versin. Bir replik kullandım videonun başından beri. <laughs> Onda da mikrofon yok. Neden bu kadar problemli bir sistem ya?
Aslında sistemde bir problem yok. Yani aslında sistem normalde o kanı atmak için kramp yapıyor. Ketçap şişesini düşünün. Sıkıyorsunuz, aşağıdan akıyor. O yüzden o sıkmak için krampa ihtiyaç var.
Evet.
Ama herkes de
Keşke böyle hayal etmeseydim.
Evet hocam çok kötü oldu.
<laughs> bundan sonra ketçap mı yiyemeyecek?
Ay harbiden ya.
<laughs>
Hocam akıntı geliyor kulaktan.
Evet arkadaşlar, yavaş yavaş biz yatağımıza geçeceğiz efendim.
Başla Allah kahretsin.
Yaren de başlayacağız, sonra erkeklere geçeceğiz ve adet sancısını, regle sancısını deneyeceğiz. Hazır mıyız?
Hayır.
Evet.
Evet.
Haydi geçelim.
Şimdi geçen sefer doğum sancısında da yaptığımız gibi elektrotlarımızı bağladık kasık bölgesinde ve bu sefer de sırt bölgesinde elektrotlarımız var. Şimdi biraz ağrı vereceğiz Yaren'e. Verdiğimiz ağrıyla kendi adet ağrısı hangisinde eşleşiyorsa bize orada tamam bu benim adet ağrım diyecek. O noktada
Evet, Twitch chat'te problem varmış, bana da yazdılar.
kalacağız. Sonra da yine erkek arkadaşlarımıza aynı ağrıyla nasıl tepki verdiklerini gözlemlemek için çağıracağız. Evet, şimdi her iki elektrotta da belli seviyeye kadar ağrıyı arttırıyorum Yaren. Şu anda 2'deyiz. 2'den yavaş yavaş 3'e doğru geldim. Özellikle kadınlarda adet ağrısını yaşadıkları için 5'e kadar bir şey hissedeceğini düşünmüyorum. O yüzden 5'e kadar rahatlıkla geldim şu anda.
Yaren'cim şu an 5. seviyedeyiz yani.
Bu böyle 5 şey. Hani regle olacağım bugün ağrısı. Hani 2-3 saate regle olacağım herhalde.
Ha, şey diyor musun? Yandık.
Mıkırdanıyor böyle içim. Aynen.
Mıkırdanmak.
6'dayız.
Evet, kesinlikle regle olacağım ağrısı. Çok az kalmış ağrısı.
<laughs> Emin olduk artık yani.
<laughs> Geliyor.
7'deyiz.
Yani
Nasıl?
böyle iyi şey <laughs> artık sıcak su torbası istiyorum. <laughs> Sıcak su torbasına ihtiyacım var.
Abi her ay yaşıyorlar 4 gün 5 gün. Şunu çok sinir bozucu değil mi?
8'deyiz. Bu ciddi bir ağrı. Yani ciddi bir rahim ve bel krampı şu anda.
Allah.
Allah mı?
<laughs> Geliyorum. Kötü yani. Ben
Bu arada aynısını biz de o akşam yaşadık. Holmes öyle bir şey dedi. Annemle konuştum dedi. O yaşadığınız kramp ve ağrı aynı regl ağrısı gibiymiş. Ben bütün gece kıvrandım yatağımda.
burada gerçekten
Eğer oysa hakikaten benzeri bir şeyse sikeyim öyle ağrıyı.
annemi falan çağırıp ona ağlıyorum mesela.
Şu an bu 8. seviye senin için en ekstrem seviye mi yani görebildiğin şimdiye kadar?
Yani evet, bundan daha fazlası herhalde olmadı.
Yaren şu an hallerin geldi mi?
Sen iyisin.
Ay şu an var ya bir kavga ederim seninle.
Kavga mı edersin?
<laughs> Aklım çıkar yani. Şimdi ben regle olacağım ya yarın öbür gün, o yüzden ona da bir etkisi olur mu diye de bir korkuyorum.
Olur. Aslında daha hızlandırır ve şey yapmaz. Yani rahim kasıldığı için.
Hadi göreyim sizi. <laughs>
Yani birazcık daha önden antrenman yapmış oluyorsun.
Aa, çok kötü.
Tamam, bunu iniyorum. 10'dan indim.
Tamam, yeterli.
Çok kötü.
9'a indim.
Yeterli.
9'a indim. Hemen indim.
Benziyor yani.
Değil mi? O bele vuran ağrı.
Ağrı işte bel hem beli hem ağrı şekli hem de işte asıl olay biraz şeye odaklanın denerken. Mesela sohbet edin yine Burak'la benim yaptığım gibi böyle etmek istemeyeceksin bir saat sonra sus artık falan kavga etme modu, o
Bizim hallerimiz var.
Bana normalde böyle diyorlar.
kişinin kendi modu düşüyor falan. Hani o huzursuzluk zaten var. Bütün gün
Luksik Karınca çiftliğinden bak kardeşim. Her şey yazıyor, anlatıyorum orada leopar gekolarla ilgili.
Bu kadar şiddetli ağrı olmasa da o 6. seviyedeki ağrı bütün gün mesela devam ediyor yani. Hani o hep var.
Anladım.
Bu kadar kısa değil.
O yüzden benziyor.
Bir de böyle kes deyince kesilmiyor.
Tabii.
Evet.
Aynen öyle. Günlerce bir gün boyunca.
Kıvranmaya devam ediyorsun yani.
Evet.
Yapacak hiçbir şey olmuyor.
Evet.
O zaman efendim erkeklere yavaş yavaş artık geçelim.
Evet. Kızlara hiçbir şey olmadı.
Kim başlamak ister arkadaşlar?
Kıza hiçbir şey olmadı.
Ben başlayacağım bitsin direkt.
Çıkartalım istersen.
Sen başla. Hocam yardım lazımsa ben
Tamam.
Defol git lan.
Gel şimdi sırtını aç. Heh.
kemik üstüne, omurganın üzerine koyun hocam onu.
Yok, gene aynı yerde bak şurada dikiş izi var ya, onun altına koydum.
Yakın yani.
<laughs>
Defol git.
Bu sırtın, bu kasıklar.
Bu sırtım. Tamam hocam.
B kasıklar.
Ben bunu çektiğim anda kurtarır kurtulur muyum?
<laughs>
Şimdi ben yine disclaimer vermek istiyorum arkadaşlar.
Ya.
Ben biraz bağırıyorum. <laughs>
Kadınların çektiği adet sancısını çekmeye hazır mısın abi şu an?
Hazırım.
Hazırsın.
Zaten doğum yaptık, anne oldum.
<laughs>
Şimdi sadece aleti açıyorum ama daha ağrı vermiyorum, tamam mı? Bak sıfırda.
Çok gerildim. Ömer yanıma gel. <laughs> Ömer elimi tut.
Şimdi 5'e kadar zaten çok bir sıkıntı yok. Yani kadınlar böyle adet olacak mıyım olmayacak mıyım düşüncesindeler.
Benim bu ağrıyacak. Hani şey demiştim ya, patlayan şeker gibi, patlayan
Patlıyor.
Aha.
şeker gibi. Şu an mesela, şu an durduğu yer şunun. iki tane arkada, iki tane önde var bu arada. Yani mıncırıyor, şöyle çekiyor gibi, anladın mı?
Ulan daha alet sıfırda ya.
Aa, sol alttan bir şey geliyor.
Ha değilmiş.
Hocam şimdi ben ameliyat olduğum için benim... Hocam bir saniye bir şey anlatıyorum. <laughs>
Batuhan'a yani 2-3 çok hani çık 2'deyim daha.
2-3 tak tak çıktık galiba değil mi? Okey.
Benim ameliyat olduğum için hissiyatta bir eksiklik olabilir mi?
Yok zannetmem. Cilt üzerinde evet ama yani kaslarla ilgili bir sıkıntın olmaz.
Hocam içim bir hoş oluyor.
3'teyiz.
Aa! Aa!
<laughs> Doğurdu.
Hangisi? Ne yapalım?
Aa! <laughs>
Ya bunda nasıl sabit duruyor millet? Yaren 7'ye kadar yattı böyle. İmkansız bir şey yani. Direkt titriyor bende.
Şu an yapmıyor.
3'teyiz eğer kötü olursa.
Aa! <laughs> Ben bir kalkayım hocam.
Ara ara kasıyor. Ara ara veriyor. Sürekli değil.
Adonis şu an böyle pıt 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 vuruyor böyle.
3'teyiz.
Oğlum sen de Adonis mi? Şimdi bizi mi çekmiyor? Ne yapıyor?
Kardeşim içeride var sonuç olarak, çıkması lazım illa.
4'e geliyorum. İşte kadınlar her ay alışık oldukları için biraz da bekliyor.
Biri böyle yumruklarıyla böyle bastırıyor, ittiriyor. Sonra birden bırakıyor böyle. O bırakınca çok garip hissediyorsun. Düşmüş gibi hissediyorum sanki.
Termofor alabiliriz.
Getiriyorum hemen.
Rahatlatır mı bu?
Ha.
Nasıl?
Hocam bir soldan soldan ben bir gerilmeye başladım, evet.
5'e geliyorum şimdi.
5 mi bu hocam?
5'ten sonra bak eşik 5'ten sonra.
Hocam!
<laughs> 5'ten sonra.
Hocam bu ağrı değil ki, bu bayağı acıyor bu. <laughs> Bunun neresi adet ağrısı?
İşte sancı aslında.
5 mi?
Yani sancı rahim kasılması, bir kasılma.
Lan bu ne?
Kucaklamak, sarılmak, oksitosin iyi geliyor aslında, gevşetiyor.
Oo. Bir tık acıttı bu.
5'teyim şu anda.
Şimdi
Ama acıttı. Yalan yok.
Evet, evet.
ben yastığı getiriyorum ama hani Batuhan'ın eşi olarak bana daha bir sarılabilirsin istersen. Sıcak su torbamız var. Onu bir getirelim.
Luksik bilmiyorum. Leopar Gecko beslemiyorum. 3 yıl oldu amına koyayım.
İster misin ya da böyle
Nereden bileyim?
İster misin Muratçım?
şeyi,
Konuşma lan! <laughs> İyice gerilmiş adeta aslında.
yastığı kucaklamak ister misin mesela bir şey?
Yastığı mı? Yok, ben iyiyim ya.
Şimdi 5'te kadın hani aa evet adet olacağım galiba, rahmim kasılıyor demek.
Aynen. Bir sinir gelmeye başlıyor zaten.
Hafif bir sinir gelmeye başlıyor.
Böyle huysuzluk. Efendime söyleyeyim böyle bir bahane bulma. Ah.
Bence bir 6'ya geçiyorum şimdi.
Allah! Allah Allah lan bu ne?
Ne diyor? Sarılmak, oksitosin, sevgi ne? Sevgi isteme nedenimiz de bu. Adetken mi sevgi istiyorsunuz siz? Yalanın da bu kadar ya. Tipiniz bu hep ne? Ya bunu da bu videodan sonra açacağım ben, Cem Yılmaz'ı açacağım, anlaşıldı.
Ne?
Termoforu alabiliriz.
Hocam hocam hocam!
Termofor, termofor.
Hocam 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 hocam!
Termofor. Sıkma oğlum, sıcak su var. Vallahi patlar.
Ah!
Bu durumlarda eşler ne yapmalı mesela?
Eşler daha şefkatli olmalı, komiklik yapmalı, güldürmeli. Güldürmek çok işe yarar.
Sen ne şirin şeysin ya. Saçına bir şey mi yaptın?
Tahsin. Bak.
Tavsiye.
Üstüme gelme.
Yastık vereyim mi? Rahat mısın?
Ver ya.
Altıdayız değil mi biz?
6'dayız, 6'dayız.
Yoga mı yapmak daha iyi geliyor böyle durumlarda?
Evet, şimdi böyle rahim artık iyice kasılıp kanı boşaltmaya başlıyor 6'da.
Bir dur!
Sıcak su torbası işe yarayabilir.
Sıcak su.
Yoga yapmak, nefes egzersizleri, yani kasları gevşetmek.
Biz 7'ye geçtik mi?
Yok, 6'dayım.
7'ye... Nasıl altı ya bu?
Lan bu ne ya?
Olay ne? Bağırsak çalıştırıcı makine taktılar, sıçtırmaya çalışıyor.
Kıllarım acıyor benim. <laughs> Cildim acıyor ama.
Ya da kucağına al mesela, buna sarılmak istersen.
Yok kapanmayalım kamera.
Kapanma, tamam. <laughs>
Bu arada Instagram adresim.
Bu arada Instagram'ım Batuhan.
Deney faresi gibi kullanıyor bizi ya. Ben bir sinirleniyorum ha. Vallahi bir şey diyeceğim.
Ya bu bana böyle ağrıdan çok
Bana bir geldi.
Ama şimdi bu dönemlerde bu yaşanır.
gıcık ediyormuş gibi geliyor o alet ya.
Bu normal.
Sus Burak.
Kasları tetikliyor gibi geliyor.
Konuşma. İsmini dahi duymak istemiyorum.
Ama hanım.
7'ye çıkıyorum.
Twitch'te sorun var, chat bozuk olabilir.
7'deyiz. 8 zaten
Hocam şu an.
7'ye geliyorum.
Oo.
7'deyim şu anda. Yani 8 aslında
Ananı.
Ah siktir, yamulttu lan.
adet ağrısı.
Hocam ben kaldırmıyorum. Çok ciddi.
Tamam.
İnmiyor.
Hocam ondan ben de istiyorum. Aha! Ayağa kalkabiliyoruz mu ki burada?
Tabii ki kalkabilirsin.
Evet.
Aslında mesela oturmak iyi gelir, çömelmek.
Bu kaçmıyor hocam, bu kaç.
Bir 7. Matı alabiliriz.
Hemen.
Hocam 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 hocam.
Allah!
Termoforu bence aşağıya koymak daha çok.
Bu ne oğlum?
Ne yapıyoruz şimdi hocam? Şimdi ben ne yapsam iyi gelir yani?
Şimdi burnundan nefes al, ağzından ver. Kaslarını gevşetmeye çalış. Bütün o kramp hissettiğin yerleri gevşetmeye çalış.
Karın kasları o şekilde değil ama.
Ayakta daha iyi.
Yok Luxik sinirlendirmedi.
7'de
Çok spam yaptın ya. Cevap verdim.
Ha iyiymiş.
<laughs>
Ha, dönemlerim geldi. Ya şöyle mi duracağız?
Heh.
Şunu yap. Alttaki güzel bak.
Ya hocam bu ne ya?
Mesela ha evet. Evet.
Rahatlayacaksın, rahatlayacaksın bak.
Ya bu secde oldu benimki.
Tekrar aynı seviyeye getirdim.
Oh!
Baba kaslarını kontrol edemiyor.
Durduruyorum. Tamam, durdurdum.
Allah Allah.
Ben öncekinde asla böyle bir şey olmadı.
Durdurdum.
Ne oluyor şu an ya? Troll ne bu ya? Bu 20 falan mı yoksa?
Evet, bu olabilir.
Biraz öne gidiyorum.
Evet.
Bu olmasa mıydı acaba?
<laughs> Evet.
Şöyle değil mi hocam?
Ömer.
Evet. Kalça hareketi, kalçanı sallayabilirsin ama ayakta tabii o.
Team Elraenn'i yapmamız yok mu?
<laughs> Ayakta.
Yaparız ya.
7'deyiz, durayım mı? Bak.
Hayır!
<laughs> Yırtıl dedim.
Evet.
Bak hızlı hızlı kalk. Hızlı kalk, hızlı kalk.
Heh.
Oh.
Heh.
Oh ben bu. <laughs>
Kalça hareketi olabilir.
Lan dur.
Ne yapayım, yukarıya çıkayım mı?
Çık 8'e çık var. 8 ne?
8.
Ha ha.
8 Yaren'in böyle hani evet adet ağrısına yakın dediği ağrı.
Ha. Bu mu adet ağrısı? Yaren nerede?
Çıktım 8'e.
Hocam ben bir oturabilir miyim oraya?
Ay, tabii tabii gel. Gel gel.
Bir saniye ama bir saniye.
Gel. Durdurdum, durdurdum.
<laughs> Yürüyemiyor çocuk.
Durdurdum hareket et diye. Dikkat et. Dikkatli otur. Dikkatli otur. Nasılsın?
Gergin.
Şu anda 8'deyim. Durabilirim. Ne zaman istersen.
Yo, iyiyim şu an. Bir tık daha dayanabilirim.
Bir günün böyle geçtiğini düşün abi.
Aa, çok sinirli olurum.
Değil mi?
Ağzınızı burnunuzu kırarım hepinizin.
Evet.
Çok pis bir adam olurum.
Sırtımda karnımdan çok bacak.
Bacakların.
Kasılıyor.
Çünkü kasık bölgesindeki kaslar orayı kasıyor.
Şu.
Ama kadınların da böyle adet ağrısı dizine kadar vuruyor.
Şimdi diyelim ki abi günlük hayatında bu ağrı varken kitap okumaya çalışacaksın mesela.
Ver.
Mütevazı bir aileden gelen 6 yaşından beri yetim olan Joshua servetinin çoğunu Puerto Rico'da yapmıştı. Küba'nın düşüşüne ve kolonilerin sonuncusunun da
Batuhan ne anladın abi şu anda? Bize bir anlatır mısın?
Batuhan terledi iyice.
Küba'da geçiyormuş olay.
Korkunç bir dramanın
Bu arkadaşın acı eşiği düşük.
öğelerine sahipti. Julian Carax'ın kaleminden çıkabilecek en iyi bir şeydi.
Acı eşiği düşük de denmeyebilir bu arada.
En
Belki baksana <laughs> çarpıldı anasını satayım yerinde.
Tamam. Gel.
Durduruyorum.
Julian Carax'ın kaleminden çıkabilecek kadar iyi bir şeydi. Bana ne ya? <laughs> Kim lan Julian Carax? Al şunu. Tut.
Ve papatya çayımız var. Bu da çok rahatlatan bir çay bir yandan da.
8 artık Yaren'in tamam adet oluyorum ağrım var dediği ağrı. Şu anda 8.
Hocam ben adet oldum zaten.
Kanaman başladı hocam.
8'de durdurabilirim.
Yok sıkıntı yok, sıkıntı yok. Tamam duruyorum. Duruyorum.
8'deyim. 9'da bir çıkıyorum Ömer.
Ne çıkıyor?
Durduruyorum, durduruyorum, durdurdum, durdurdum.
Oha!
Tamam.
Ayağa kaldırdı beni.
9'dayım.
Hocam ne oluyor ya?
Durduruyorum, durduruyorum, durdurdum, durdurdum.
Oha!
Tamam.
Ayağa kaldırdı beni. Hocam ne oluyor ya? Ne oluyor ya? Ne oluyor oğlum?
Abi adam kilo aldım dedi ya.
Hocam
Bir şey oldu mu?
bir şey yok da.
Hocam bir durduralım.
Ya.
Bir yandan da acı çekiyor.
Durdurma durdurma, hoşuma gidiyor. Ne oluyor oğlum?
Bunu sana vereyim şimdi, ayrılamıyoruz. Evet. Aa, pardon, 9'a çıkmıştık.
Hocam!
Tamam.
Hocam ama bir haber versin.
Tamam pardon, ben açtım bir anda, doğru. Haklısın.
Bu arada yani kız hiç teklemeden durdu yani. Ha şu an regle olacağım sancısı, regle oldum sancısı. Sinirliyim, dokunmayın bana. <laughs> Adamların haline bak bir de.
Yani 9'a çıkmıştık deyince.
<laughs> Bu 9 muydu?
9. 9'dayız.
Ben hayatımda böyle bir adet sancısı görmedim bu arada.
9'da bir delirme başlıyor. 10'da manyıyorsun zaten.
Yani bu normal değil.
Ne zaman istersen durdururum.
Ha düşündüm acaba abartıyor mu biraz diye de.
Nasıl abi? Peki yani sıkıntı okuyamıyorsun değil mi bu ağrı sırasında?
Ha, yok ya hani sesli okumazsın zaten de. <laughs> İçinden okusan da dikkatini dağıtır tabii ki de.
Evet.
Öyle bir ağrı. Şu an 9'da mıyız?
9'dayız evet. Peki oturarak mı daha rahatsın?
Şu an Bağdaş çok rahat.
Hı.
Gerçi biz şu
Bağdaş'ta çok rahat.
Ayağa
acı muhabbetini de abartıyorlar mı acaba? Bu kadar da öldürmez diyorduk. Belam sikildi yani. O çok büyük konuşmak istemiyorum.
kalkamıyorsun değil mi? Hani kalkmak istesen.
Ya ayağa da kalkarım aslında da bazen bacağım kilitli.
9'dayız.
9'dayız.
Arttırmadım.
Nasıl 9'dayız ya?
9'dayız. Sadece 9'da tekrar hani.
Aşkım geleyim mi?
Ben seninle konuşuyorum.
<laughs> Seni gözüm görmesin diye.
Seni gözü gör pislik herif.
Çıkın hocam.
Çıkıyorum. Hazır mısın? Söylüyorum.
Hazırım.
Hocam hemen kapatmaya
Arkaya çok gitme.
Ha başlıyor.
hazır olun.
Heh.
Bağıracak.
Tamam. <laughs> Kapatıyorum. Durduruyorum. Durdurayım mı? Durduruyorum.
Hocam bence hoşuna gidiyor şu anda.
<laughs> Sinirim bozuldu amına.
Durduruyorum.
Dur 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 dur.
Durdurdum.
Adam kötüleşti ya.
Durdurdum. Durdurdum.
Tamam. Ömer neler hissettirdik bu kadar? Ben tam anlamadım yani.
Ruhunu sattı geldi 2 dakikada.
Her ikisi de 10'da şu an.
Çıktık mı? Of! <laughs> Çarpılıyorum ya. Bir yere dokunsam patlayacak.
Ya hocam 10.
Şu anda 10'dayız.
seviye artık en ekstrem adet ağrısı diyebiliriz.
Evet. Evet, evet. Bu hani insanların hastaneye gittiği, ağrı kesici yaptırdığı, işe okula gidemedikleri yüksek adet ağrısı.
Evet.
Normalin üstünde.
Tamam duralım duralım.
Tamam. Durduruyoruz.
Ömer'cim.
Efendim. Artık ben başka bir insanım. Cidden söylüyorum yani bu ikinciyle beraber. Hocam öncekinden çok farklıydı bu.
Öyle mi? Nasıl mesela?
Doğurmayı tercih ederim yani.
Evet, doğum sancısına daha az tepki verdiler.
Keşke her gün doğursam da böyle bir acı çekmesem yani. Saygı duyuyorum.
Batu sağlam ya. Batu'ya bir şey olmuyor ya.
Oo, ayağa kalkmak lazım böyle. Ayaklar tutmuyor çünkü. Bakayım.
Bir bak, beline vuruyor mu ağrı?
Oğlum o doğum sancısına kurdele falan takmıştı.
Her yerime
O moda girmişti lan.
vuruyor.
Her yerine vuruyor.
Aslında belime vurmuyor. Şurası böyle.
Yürüyüşün nasıl?
Ne haber? Ne
Oo iyi.
Alıştı.
yapıyoruz?
Alıştı ağrıya.
Tabii böyle, böyle ömür geçmez.
<laughs>
Yani
Ya bir gün boyunca bu acı olmaz yani, evet gerçekten.
Tabii. Yani ama maksimumu 2 saat kadar sürüyor.
2 saat mi bu? 2 saat geçmez böyle.
Yok tanımıyorum ya. Tanışıklığım
Sinirlenirim yani.
Tabii.
vardır belki şimdi şey.
Her ay bir de.
Batuhan mesela bununla bir gününü geçirebilir miydin abi? 10 tabii çok ekstrem ama 8'de mesela.
Bununla bir dakikamı zor geçirdim. İmkansız yani. Bir gün no.
Daha üstü yok mu?
Yok yok yeter. Bitiriyoruz zaten.
Daha üstü yok.
Ha?
Yani evet.
Diğerlerine deneyeceğiz.
İyiymiş ya.
<laughs> Salak iyiymiş diyor hala ya.
Oraya dikkat et.
O oturup kalkarken iyi.
Gülüyorum ya.
Farklı hisset.
Hayat kalitesi.
Bir türlü kötü yanı var yani.
Ama bence en sağlam yani, bakar mısın
O yüzden.
Her bir şey hissedeceğin
abi?
Allah mı?
<laughs> Geliyorum. Kötü yani.
<laughs>
Etkisi olur mu diye de bir korkuyorum.
olur. Aslında daha hızlandırır ve şey yapmaz. Yani rahim kasıldığı için.
Baksana gayet sakin oturuyor.
Yani birazcık daha önden
Sünneti uyuşturuyorlar oğlum ucundan. Ben sünnetimi hatırlıyorum yani. En çok acıyan o iğneleri yaparlarken acıyordu. Sonrasında bir şey yok.
antrenman yapmış oluyorsun.
Aa, çok kötü.
Tamam, bunu iniyorum. Ondan indim.
Tamam yeter.
Ya bu şeyleri izleyesim geldi ya.
Hacı, insanın